Bazı hocalarımız var. Yeni zuhur ettiler Türkiye'de. Mealciler dediğimiz veya nevzuhur bazı akımlar, gelenekte olmayan, defterde kayıtlar olmayan bazı akımlar bunlar.
Nevzuhur yani.
Bu tabirleri hususen kullanıyorum. Bizde deftere kayıda bakılır yani. Defteri Dervişan diye bir defter vardır. Yeni Kapı Mevlevihanesi'ndeydi o. Sonra neşroldu. Bunlar mecazi ifadeler, inşallah yanlış anlaşılmıyordur.
Eyvallah. Eyvallah.
Hasılı bu nevzuhur akımlarda biliyorsunuz Kur'an bize yeter diye bir söylem vardır. Bu
Ama bu sanki biraz medya yoluyla da söylem üstünlüğüne dönüştürüldü gibi bir durum var sanki hocam.
Evet. Yani tabii. Yani bazı ilahiyatçılar da buna teşneler, bu tür şeylere. Bu aslında sizin büyük bir medeniyetinizi dışlamak gibi bir sonucu var. Çok tehlikeli sonuçları var. Ta Kur'an yapraklarını mızraklara takmaya varıncaya kadar neo harici bir anlayışa kadar varır ki Amerika'da fundamentalizm denilen akım, yani dindeki fundamentalizm akımı zaten İncil, yani Bible bize yeter, başka hiçbir şeye gerek yok diyen bir akımdır.
Oraya kadar gider mi hocam o söylem?
Bunun çok aralarında düşünce benzerlikleri vardır. Demiyorum birbirlerinden kopya çekerek kuruldular. Hayır. Doğal olarak bazı düşünceler bir diğer düşüncelerle paralellik arz edebilirler. Hemen onları onlara bağlamak gibi ucuz bir şey yapacak değilim. Hayır, bunlar Müslüman arkadaşlar, Müslüman kimseler yani. Fakat böyle düşünüyorlar, böyle düşünmeyi tercih ediyorlar. Başta Peygamber Efendimizin sözleri olmak üzere, fiiliyatı, sünneti olmak üzere. Daha sonra gelen Peygamber Efendimizin yolunu açıklayan ariflerin, hakimlerin hepsini bir tarihsel tecrübe bunlar. Tarihsel bunlar ve tarihsel olduğu için hepsi indi, hepsi bireysel. Bunları benim şey yapmama gerek yok. Demek suretiyle sadece kitap bize yeter gibi bir söyleme şeyler. Tabii zemin de çok müsait yani. Zeminde şöyle ki gelenek bir kere kırıldıktan sonra, omurga bir kere kaydıktan sonra şu an sadece eylem planına, sadece praksiye baktığımız zaman maalesef özellikle ülkemizde doğru düzgün bir iyi temsil, yani geleneğin bir iyi temsili, ulema, urefa, Yusuf Hoca'nın isimlerini saydığı hükema temsili olmayınca ister istemez bir kere din adamımız yok.
Bir temsil sorunu.
Yani bütün farklı düşüncelere saygı duymakla beraber din adamımız yok maalesef. Bugün Rusya'ya gidiyorsunuz, din adamıyla karşılaşıyorsunuz. Sayın Putin'in etrafında din adamları var. Efendim Yunanistan'a gidiyorsunuz, Yunanistan'da din adamlarıyla karşılaşıyorsunuz. İran'a gidiyorsunuz, din adamlarıyla karşılaşıyorsunuz. Görüşlerine katılın veya katılmayın ama muhatap olduğunuz, karşınızdaki kimseler din adamları var. İsrail'e gidiyorsunuz, din adamları görüyorsunuz. Her yerde din adamları var. Amerika'ya gidiyorsunuz, hakeza yani belirli alanlarda din...
Yok derken hocam mesela din adamı yoktan kastınız ne tam olarak Türkiye'de?
Yani şöyle, ben benzetmelerle çalışan birisiyim. Yani ülkemizden örnek verirsem bazı yanlış anlamalara eyvallah.
Ben de biraz hocamın ifadesiyle kışkırtıyor gibi oluyorum ama.
Ben de kolay şeye basmam yani. <laughs> Yaş tahtaya basmam.
Estağfurullah hocam.
Şöyle müsaadenizle.
Lütfen buyurun.
Kışkırtmayı düşünceye kışkırtma. Onu kastediyorum.
Eyvallah. Yeteri kadar kışkırtılmış bir düşüncelerim var da onları ben frenlemeye bile çalışıyorum adeta.
Eyvallah. Oradan alayım hemen hocama geçeceğim. Buyurun hocam.
Eyvallah. Şöyle Ne diyecektim?
Din adamı Türkiye'de.
Din adamı başka bir kontekste de
Benzetmeyi başka yerden verirsek daha güzel oluyor. Vakıs ala haza diye Arapçada bir tabir var. Ben kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye tercüme edebiliriz bunu. Kilisede zangoç diye bir tabir vardır. Yani çanı sallayacak arkadaş. Efendim tütsüyü yakacak arkadaş. Efendime söyleyeyim ilahilerin kilisede söylenen himnoloji denilen şeyleri, liturjiyi ayarlayacak olan bir tür korobaşı gibi bir kimse. Bunlara biz din görevlileri diyoruz.
Hı hı.
Fakat din adamı rahiptir. O gelmeden ayini açma, ayini yönetme, din görevlisinin yapabileceği bir şey değildir. Din görevlileri ayin açamazlar. Din görevlileri o caminin, affedersin, o mabedin temizliği, çanı, tütsüsü, gelen gidenin ağırlanmasıyla meşgul kimselerdir.
Mekanın. Türkiye'de de din, evet, din görevlisi var sadece diye anladım sanki ben.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet, ben bildiğim kadarıyla anladığımı düşünüyorum.
Teşekkür ederim.